Neyse. Beyler çok kötü tokat attım. Şu an yanım kızarıyor. İnşallah yani dalar şu an adam gelirse cidden kesemem. Yanam feci acıyor. Abi. Cidden mi? Cidden mi? Cidden mi abi? Abi Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün size Survival Games oynuyoruz. Tuğlan Saat Map'te Zoom konum Razer Chroma Pack olacak. Tam sırada video like ve yorum atarsanız beni cidden çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz abi. Hemen arkadaki chest'i alıp gideceğim çünkü benim rotam T orada, yani çok uzak kalıyor. Hemen buradan gideceğim yani bu sefer. Bir değişiklik olsun yani, farkımız tarzımız değil mi yani, neyse. Hemen buradan abi çoğu artık yeni rotamız belirlendi abi. Artık rotamız burası. Hemen şunu giyelim abi. Sen kime? <laughs> Teker teker kesiyoruz abi ortalığı, neyse. Abi olta çok güzelmiş. Bu arada ben de ilk kez oynuyorum sizle birlikte yani yorumlarım sizle birlikte aynı olacak. O 7 dakikada afıktım yani, kusura bakmayın. 7 dakika, 7 dakika artık 10 dakika mı ne afıktım. Bir şeyler falan bakıyorum. Neyse hemen şunu atalım abi. Bot da ne işe yarayacak? Ve o bot çok yelken gibi, çok güzel olmuş. Hemen abi şuradaki chest'i alıp şuradaki chest'i alacağım abi. Çünkü eskiden burası benim de rotamdı yani ama bırakmıştım. Daha iyi rota sanıyordum orayı. Değilmiş abi. Oradaki chest'i gördükten sonra artık bütün kararlarım değişti. Belki artık hep buraya gelirim diyeceğim. At abi şunu, gel sen. Tamam. Buradan Vefa'ya <clears throat> Baran'a bir de şey abi Alev'e bak. Baran'a, Sarp'a, Okan'a bir de Vefa'ya selam söylüyorum. Abi şurada bir yer vardı, hemen orayı açalım. Aynen. Bu arada 300, 600 abone olduk. Kaç bölümde bunu tekrarlıyorum biliyorum ama size acayip şekilde teşekkür ederim gençler. Hemen buradan chest'e vurup alalım. Tamam. Abi full iron set çıktık. Çıktık ne abi? İki iron'ımız var. Ben direkt ortaya gideceğim abi. Hiç risk mix yok. Bam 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 abi. Abi cidden full iron olduk. Hemen şunları atalım. Şunu da giyelim abi. Tamam. Bunu da aşağı botu at. Steam'imiz yok. Ah, nah yaparsın sen botları. Gel Steam bana nah iron kılıç yaparsın dedi. Abi ben saygılar abi, ben abi. Heh, saygılar abi, ben sana şöyle bir şey der miyim dedim ve bana nah, neyse. Bu arada oltayı cidden çok beğendim. Olta böyle. Kılıçlar da böyle ince uzun. İnce uzun bir. Abiler çok çok video bana başımı bozuyor.
Yakında yansın bizlere söyleyeceğim artık, çıldırıyorum. Bizim mükemmel sınıfımızdaki Eren adlı arkadaşımız o şarkıyla bizim beynimizi siktiği için artık biz de devamlı olarak. Ben duyduğum şarkıyı her zaman bağımlı kalırım gençler. O yüzden pek şarkı dinlememeye çalışırım. Arada sırada dinlerim. Yani kafa yapar. Kafa bak, şarkı bile bana kafa yapıyor. Düşünün artık. Yine ev soğuk beyler, yine ev soğuk, yine donuyorum. Yine yandım anam diyorum. Ama yanmıyorum işte, donuyorum. Ama kimse bilmiyor şu an benim donduğumu ve üstünde bir tane hırka olduğunu. Ve benim fakir, yok fakir değil, tamam cıvıtmaya gerek yok. Tamam bu arkadan bu cici. He, nah arkalandı. Nah çektiniz değil mi bana? Aa ne kadar komiksiniz. O kadar komikti ki gülmeyi unuttum beyler yani, anlatabiliyor muyum? Gangbang nedir ama. Şimdi bu adamları ben çok rahat keserim. Nah keserim. Ananı sikeyim bak. Ölürsem valla çok kötü olur. Yemin bak öyle bir söverim ki videonun başına koyarım. Amık sala. Heh. Hovarı şekil, hov yapmak du şekil. Aa tamam. Birader siz kime şakur şukur amına koyayım şey yapıyordunuz. Beyler ölmememiz gerekiyor. Ben çünkü deneye deneye bittim yani. Lan sen niye arkalıyorsun oğlum? Tim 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 tim. Tim olmazsak biz... Aa bu arada güzelmiş kılıç. Sevdim kılıcımızı. Yani Pekin kılıcını. Bu adamı çatır çutur keseceğiz çünkü biz ikimiz iron set olduk. Abi hemen ortaya doğru gitmeyeceğim çünkü çubuğumuz yok. Koçum sen de al, ben arkadan geleceğim. Benim canım yarım healed. Half healed. Half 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 it aynen. Koçum sen uç. Uç uç team team uç uç. Ama herkes böyle dönüp arkasına bakıyor. Aa adamlar tamam. Tamam abi bu yerden hepinizi kesip ve çıkmam gerekiyor. Zaten bu videoyu şu an izliyorsunuz, hepinizi kesip ve çıkmışımdır zaten. Ananı sikerim bak. Çatı tutur hem de bak. Emir gönderdi. Abi ölmeyeceğim değil mi? İnşallah ölmem abi. <laughs> Ölürsek çünkü bayağı deniyorum video. Ölürsek çok kötü olabilir. Olabilir. Abi adam şeyde gangbang yazıyor. Gangbang ne demek abi? Bana biriniz açıklasın. Şimdi cahil cahil diye anırmayın lütfen. Ben cahilim beyler. Tamam hemen şuradan alalım abi bunları. Abi hiç eksik çıkmıyor yani. Şu an cidden Ender Chest, o belli oluyor. O chest'ten çıksa ciddi söylüyorum stick alırdım. Çünkü bizim şu an ona ihtiyacımız var. Hemen şunu alalım abi. Buradan da stick çıkmadı. Artık intihar edeceğim, stick çıkacak abi. Abi bak böyle ne kadar akıcı oluyor değil mi video, bakın. Bu akıcılık videosu abi, artık videoları böyle çekeceğim. Akıcılığa bakar mısın abi? 4K gibi resmen. Şu an ben de 4K gibi görüyorum size yani. Hatta siz benden birazcık daha kaliteli görüyorsunuz. Çünkü Frapsa çekince ekranda çizik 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 şeyler çıkıyor. <coughs> Ağzım kurudu bir <coughs> suyumu yudumlayıp geliyorum gençler.
Hı. Hı. Su yutma özelliğim var sanki. Neyse. Abi sesim kalınlaştı biraz. Burada bot vardı. Bot falan her şey attık değil mi? Aha bak gizli yer. İnelim mi? İnelim ya. Bir şey olur mu ki? Olur abi olur. Su basmış buraya. Ama yeter bir sistikçik ya. Spain'de buraya su basmış. Yok herhalde galiba böyle. Ya da ben ilk kez buraya geliyorum. Uzun ince. Neyse abi. Arabesk, ya arabesk diyorum. Neyse tamam. Ben iyice içe ediyoruz videonun. O yüzden çok saçma konuşmamaya çalışacağım. 6 kişi kaldı. İyi bari. 2 de izleyici var. 2 o izleyicilerden hiçbiri benim değil biliyorum. Neyse. <laughs> Ne kadar beni izlemeseler de onlara selam söylüyorum. Burada selam söylememişsem özür dilerim. Şimdi söylüyorum. Buradan Vefa'ya, Vefa, Uzay, Baran, Sarp selam söylüyorum. Bu arada en sevdiğimden en az sevdiğim diye bir şey yok yani, rastgele söyledim. Kusura bakma yani. Beyler şimdi biliyorsunuz ben çok cıvıtıyorum videolarda. Velet oluyorum iyice. Şu an bir tokat atıp kendime gelmek gerekiyor değil mi? Neyse. Beyler çok kötü tokat attım. Şu an yanım kızarıyor. İnşallah yani dalar şu an adam gelirse cidden kesemem. Yanım feci acıyor. Abi. Cidden mi? Cidden mi? Cidden mi abi? Abi sen ciddi misin abi? Yanlışlıkla chest'i sandığa koydun. Aa, sikerim hayatı ya. Abi cidden böyle bir şey olabilir bak. Tam bunu videonun başına koyun abi bak. <laughs> Aldım abi kılıcı. Chest'in içine koydum. Chest'ler yenilendi. Balımı bak, balım bak. Bal var ya bal. O domoluyor şu an, gelip sikerim amına koyayım. Cidden ben cenabetim. Heh, bir de o başladı. Ha, çok güzel. Aha. Oh. Cibili cibili oh. Şak şak şak. Oh mis mis mis. Anne anne kış kış kış. Neyse. Buradan kuşumuzu sevdikten sonra hemen şu parkuru hemen yapıp üstündeki double tier 1 toplayıp bir oradan bir stick çıkarmak istiyorum. 5 4 3 2. Çıktı tamam çıktı tamam GG. Hemen iron kılıcımızı craft. Iron değil abi. Şunu atabiliriz hatta. Aynen tamam. Şimdi hemen ortaya gidip kılıç yapacağım. Abi geri zekalı. Bunu direkt alıyorum abi. Satılıksa alıyorum. Abi aşağı inemiyor muyuz? Almak istiyorum ama. Adamlar nerede ki? Adam karşıda tamam. Ha 1v1 atıyoruz. Abur cubur. Neyse Türkmüş. Neyse. 2 saniye bekleyebilirsin bak. Ey değerli mümin kardeşim. Beklemek insan sevabıdır. O yüzden bekleyin. Ananı var ya bir sikerim. Anan ağlar.
Neyse beyler, her videoda ölüyorum ama neyse, çaldıktan sonra hemen videomu gidiyoruz video. <laughs> Beyler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Chroma Pack linkini de açıklama kısmından indirebilir, oynayabilirsiniz bu arada. Görüşürüz.